Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir, afiyettesinizdir. Buradan tabii ki hasta olan arkadaşlarıma veyahut da eşi, dostu, her kim hastaysa diyeyim, Allah tez zamanda şifasını verir. Tüm dualarım sizlerle, en önemli şeyin sağlık olduğunu biliyorsunuz zaten. Sevgili Kova burcum, sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Abonelerim artık belki sıkılıyor olabilir ama bu bir şart. Çünkü yeni gelen abonelerimiz oluyor, onların haberleri olmuyor. Kısa keserek şey yapıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Sen niyetini tutarken hadi bakalım tut niyetini, ben de birkaç bildirimde bulunayım. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Abone olursan çok mutlu oluruz. Aramıza hoş geldin diyelim. Bir de böyle en yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlerseniz yeterlidir. Her nerede olursanız olun en yeni videoları size haber verir. Her neredeyseniz de size misafir olurum. Sevgili arkadaşlar, sizden tek bir ricam olacak, tek bir istirhamım olacak. Bunu benden esirgemezseniz çok sevinirim. Videolarımın devamı ve emeğim için like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürümü sunayım. Arkadaşlar bir de şöyle yorum kısmında özel tarot veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye yorumlarınız var. Videoların alt kısmında açıklama var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsin sevgili Kova burcum veyahut da her kimsen yükseleni kova <laughs> artık memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi müdüriyete bildiriniz derler ya. Hadi çok konuştum. Neyse tuttuğunu varsayıyorum sevgili kovacım. Neyse halin çıksın falin diyelim ve şöyle bak. Tabak havada bırakacağım ama <laughs> duydunuz değil mi? Yani öyle bir tutacak ki. Of, bence çok... Dur bakalım bir evirelim çevirelim, neler var neler yok, onları teker teker sana yorumlayacağım. Sevgili Kova burcum, böyle şans konusunda bir dönem böyle geçmişten talihsiz olduğun bir dönemlerde biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Böyle bir yoldan geçmişsin. Hani giriştiğin her şeyin olumsuz sonuç vermesi senin moralini bozmasına neden olmuş. Yani bayağı böyle içerlemişsin. Hani her eline attığın kurur derler, öyle düşünme sakın. Sen öyle düşünüyorsun. Yok öyle bir dünya. Sen çok akıllı bir kere burçsun. Mantığınla, bilginle varsın.
Bozma moralini. Fakat bu dönemin geçici olduğunu da farkında olmalısın. Bunu da ben sana söylüyorum. Yolun açık yani. Maddi ve manevi açıdan da zorluk yaşamışsın. Hala şu aralar yaşıyorsun. Ama maddi açıdan yaşayacağın zorlukların üstesinden geleceksin ve biraz daha çalışman gerekiyor. Anlatabildim mi? Fakat tüm bunlara rağmen üzülmene hiç gerek yok sevgili kovacığım. Her şey yerli yerine oturacak. Onun garantisini veriyorum diyeyim yani gördüğümün. Her insan hayatının belli dönemlerde bu tarz zorluklarla karşılaşabilir. Önemli olan doğru kararlar ver ve bu zorlukları aşarsın sen. Yani sen hangi gecenin sabahı olmadı? Sen neleri aştın? Bunu mu aşamayacaksın? Onu demeye çalışıyorum. Birazcık cesaret, birazcık enerji, her şey öyle, birazcık zaman. Bunları uygularsan hiç vallahi kimse sana dokunmasın. Aynen öyle. Çünkü bak çevren kalabalıklaşıyor. Bu yeni insanlarla tanışacağın bir döneme giriyorsun sevgili kovacığım. Bu dönemde en eski dostluklarına göre yani daha farklı böyle dostluklar kuracaksın. Sanki böyle dost demeyelim de her dost dost doğru olmuyor çünkü. Yani dost, arkadaş ayrı, dost ayrı. Çok fazla dostun yok. Arkadaşın o kadar çok çevrende ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Yeni dostluklar, farklı dostluklar kuracaksın. Bu senin ufkunu açacak. Hayırlısı diyelim. Ufkun açık yani. Ufkun açık. Hep aynı insanlarla zaman geçirdiğin için yani kendinin böyle kendini böyle gerçekleştirme fırsatı bulamıyorsun yapmak istediğin şeyleri. Fakat yeni çevren böyle bak o kadar böyle kucak açmışlar resmen. Çevren senin hayatında böyle dönüm noktası olabilir. Bunu iyi değerlendirmen gerekiyor yalnız. İnsanlar sürekli yeni kişilerle tanışma fırsatı bulamayabiliyor. Yani yeni arkadaş grubun ile büyük bir heyecanlar yaşayacaksın. Yani pek bir memnun olacaksın hayatından. Hani bir değişiklik, zaten değişikliğe gitmek istiyorsun ama bu değişikliği sağlayacak bu yeni arkadaşlar. Yani şimdi bekarlara da söyleyeyim, bilmiyorum yani sevgilisi olmayanlara diyeyim. Bu yeni dostlukların, yeni bir ilişki sana aracı olacaklar. Yani bu birazcık çöp çatanlık da yapacaklar. Bu nedenle yeni çevrenle iyi geçinmelisin. Biraz huysuz gözüküyorsun bu durumlarda. Hani espri yeteneğin oldukça kuvvetli ve çevrende sevilen birisin aslında. Hani olumsuz yönlerin arasında da böyle birazcık aslında olumsuz denmez buna. Biraz fazla karışıyorsun insanların hayatına, dokunuyorsun. Boş ver, bırak.
Hayat seni çok çok kolay ekarte edebiliyor. İşte o zaman dostun zannettiğin kişilerden şey aldığın zaman, kazık yediğin zaman diyeyim, bu seni çok yıkıyor çünkü. Kararlarını işte, böyle bir gerçek dostun, eşin ile paylaşman seni büyük bir yükten kurtaracak ama emin olduğun şeyle, emin olduğun kişilerle yap bunu. Fakat duygularını insanlardan gizlemen böyle işte seni yoran o. Karmaşık günler geçiriyorsun sevgili kovacığım ya. Bunları atlatmak için biraz dediğim gibi sabretmen gerekiyor. Daha sonrasında hani istediğin o güzel günler var ya, kavuşacaksın. Söyleyeyim. Yol yani böyle bir sağlık konusunda da böyle böbrek mi diyeyim, hani ne derler ona, idrar yolları, böbrek, yani onunla ilgili bir rahatsızlık geçiriyorsun veya geçireceksin ama iyiye gidecek. Onu da söyleyeyim, öyle bir şey var. Yani sana karşı kötü duygular besleyen kişiler işte iki yüzlü bir şekilde yaklaşmaya çalışıyorlar sana. Sen herkesi kendin gibi gördüğün için bu ikiyüzlülüğü anlayamıyorsun işte. Biraz daha kafa yor o kişilere karşı. Hani bir şey yaptığı zaman bilerek yapmamıştır modundasın. Bu durum kafanı karıştıracak senin. Yani bu dönemde olaylara ve kişilere biraz şüpheyle yaklaşman gerekiyor. Tabii bu şüpheni belli etmeden yine de aralık kapı bırak. Yani yalancı ve riyakar insanlar sayesinde böyle kendine bu şekilde davranırsan kendini erdemli biri gibi hissedeceksin. Yani senin olduğun gibi hissedeceksin. Artık yani kandırmalarına, seni kullanmalarına izin verme. Bu insanlar hayatını olumsuz olarak etkiliyor çünkü senin. Fakat sen işte dediğim gibi mağrur, erdemli gibi sergileyeceğin şeyler olduğu için olacak. Bu insanlar hayatınızı olumsuz olarak etkiliyor ya. Yani göreceğin zararı en aza indirebilirsin. En aza. Ama bu şekilde devam edersen de onlar gibi davranırsan daha fazla acı çekeceğin gözüküyor. Seni de kendi karanlıklarına çekmeye çalışıyorlar bunlar. Tabağımıza bakalım. Bak yine aynı böyle şey. Böbrek idrar yolları falan böyle bir sıkıntım var resmen. Ama iyileşeceksin. O da ayrı ama birazcık böyle kendine dikkat etmen lazım. Yani böbreklerine özellikle sıcak tutmak gibi, ne bileyim ceryanda kalmamak gibi böbrek rahatsızlığını tetikleyen ne varsa onunla ilgili birazcık daha dikkatli olman gerekiyor.
Hani yolun açık sevgili kovacığım ya. Hani bence güzel bir faldı. Sadece bu arkadaşlarına falan birazcık daha beyin süzgecinden geçirmen gerekiyor arandaki ilişkiler durumunda. Her kim olursa olsun, akraban dahi olsa. Hani bir laf vardır ya, akrep yapmaz akrabanın yaptığını. Tabii ki çok iyi akrabalık ilişkileri olanlar var. Onları tenzih ediyorum. Ama yine de halı kapı bırakmalıyız. Öyle değil mi sevgili Kova burcum? Seni çok seviyorum. Ne diyoruz? Eğer ki videolarımın devamı için, emeğim için like'larınızı şimdi tıklarsanız çok mutlu, mesut olurum. Bu arada kucak dolusu sevgilerimi, ellerinize sağlık diyorum. Kucak dolusu sevgilerimi de iletiyorum takipçilerime. Sağ alt köşede abone butonu var. Oraya tıklarsanız aramıza hoş geldiniz diyorum. Bir de şöyle söyleyeyim. Videolarınıza yorumlarda tarot falı veya kahve falı özel bakım için nasıl ulaşabiliriz diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Videoların alt kısmında açıklama var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz yazarak. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz Kova burcum. Seni çok seviyorum. Haydi inşallah en mutlu günler senin olsun. En güzel şanslar senin üzerinde olsun. Hoşça kal canım benim. Seni seviyoruz.